Evet, üzüm mevsimi şimdi ve bunu ne zaman paylaşırım bilemiyorum fakat bu dönemler üzümlerin gayet güzel olmuş hali. Gördüğünüz gibi bu üzümler küçük, küçücük küçücük üzümler bunlar. Fakat işimize yarıyor. Birazcık suyunu çıkarttım. Şişedekileri kaynattım fakat şunu sadece bardağa koymak için kaynatmadım. Kaynatmadıklarımın dibini görüyorsunuz. Posaları ne kadar var dibinde. Kaynatılmış olan da çok az miktarda var sadece. Evet, gayet güzel. Çocuklarımıza bahçenizde varsa hele ki kesinlikle hiç atmayın. Bunları yok etmeyin ve suyunu çıkartın, yavrularınıza içirtin. Doğal, gayet güzel, sağlıklı ev içecekleri dışarıdan almanızdan çok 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 faydalı içeceklerimiz. Pazardan da alabiliyorsanız, ucuz bulabiliyorsanız alıp yine çıkartıp yavrularınıza içirtebilirsiniz. Evet, şimdi hemen başlayalım. Zaten kolay, konsantre değil. Sadece suyunu çıkarttım biraz. Bu arada abone olursanız, yorum yazar, beğenirseniz çok memnun olurum. Evet, şimdi toplamış olduğum bu güzel üzümleri, tadı, lezzeti çok güzel üzümün. Çok sık değil, gördüğünüz gibi aralıklı bayağı bir üzüm. Fakat lezzeti çok güzel. Şimdi bu siyah üzümün kabuğunda bulunan bir madde ve kırmızı şarap kalp damarlarının tıkanmasını engelliyormuş. Engelleyici bir özelliği varmış ve üzüm çekirdeği özünün de karaciğeri koruduğu, siyah üzümün suyu damar sertliğini, trombositlerin kümeleşmesini ve hipertansiyonu önlediği de bilinmekteymiş. Şimdi ben bu üzümleri saplarından, çöplerinden ayıkladıktan sonra bir güzel yıkadım. Tenceremin içerisine alıp biraz ısıttıktan ve yumuşamasını sağladıktan sonra üzümleri ezmeye çalışıyorum. Böyle daha kolay eziliyor yumuşayınca. Tencerede yeteri kadar ezmiş olduğum üzümlerimi şimdi bir kabımın içerisine, üzerine koymuş olduğum iri delikli kevgirimin içerisinden bastırarak suyun aşağıya geçmesini sağlıyorum. Üzümler yumuşamış oldukları için daha güzel suları çabukça sıktığınız zaman hemen çıkıyor. Gördüğünüz gibi kevgirden aşağıya geçiyor. Fakat buradan kevgirin gözenekleri iri olduğu için çekirdekleri de geçiyor. Önemli değil, onları daha sonra ince bir kevgirimle tekrardan süzeceğim. Fakat bu arada çok dikkatli olmalısınız. Suyu etrafa sıçrayabiliyor. Sıçramayı engelleyebilmek için çok fazla yukarıya kaldırmayalım. Ne kadar yukarı kaldırırsak o kadar da aşağıya dökülen meyve suları etrafa dağılacaktır. Fakat çok aşağıya da koyduğumuz zaman kevgirin altı suya değdiği için o zaman da süzme işlemi olmayacak.
İçerisindeki çekirdekleri şimdi tenceremin içerisine tekrardan gözenekleri daha ince olan bir kevgirin içerisinden şimdi geçirteceğim. Ve tabii ki gözenekler ince olduğu için üzümün posaları da delikleri hemen kapattı ve aşağıya üzümün suyu çabuk inmedi. Şöyle elimle posaları sağa sola kenara, gözenekleri kapatan posaların hepsini kenara oynatarak üzüm suyunun aşağıya geçmesini sağlıyorum. İçinizde ıtır çiçeğini bilen var mı? Muhteşem. Geçen yılda ben koruk şurubu falan yapmıştım. Meyve sularının içerisine bunu yapraklarından koyuyorum ve harika, muhteşem bir kokusu var. Yıkayıp hazırlıyorum. Genel olarak ıtır bitkisi sindirimi düzenler. Itırın idrar söktürücü yanı vardır. Basit cilt sorunları içinde iyileştirici olabilir. Çayını yapıp içtiğiniz zaman vücut temizleme etkisi de vardır ıtırın. Serbest radikallerle savaş verir ıtır çiçeği. Çok harika bir çiçektir. Itır çiçeği ile üzüm suyunu biraz kaynatırken burada üzümün posasını, çekirdeklerini özellikle atmayacağım ve buzluğun içerisine koyacağım. Bu çekirdeklerinin üzüm suyundan da üzümden de çok daha fazla sağlığımız için faydaları vardır. Aşırı derecede antioksidan özelliği olduğu için kanserle savaşır. Ve yaşlılıkta Alzheimer gibi hastalıkların önüne geçer. Mümkün olduğu kadar çekirdekli üzümleri tercih edin ve çekirdeklerini kesinlikle atmayın. Çekirdek suyunu çıkarttıysanız bile çekirdeklerini alın, ara ara çiğneyip yiyin veya yoğurdun içerisine katıp yiyebilirsiniz. Ezip toz haline getirip yemeklerin içine bile katıp ailenin, herkesin yemesini sağlayabilirsiniz. Bir gün öncesinde içerisine koymuş olduğum ıtırlı, evet, meyve suyumu, üzüm suyumu bir gece bekletiyorum. Çünkü ıtır yapraklarının kokusu çok güzel geçiyor o zaman hangi meyve suyunu yaparsanız içerisine. Çıkarttıktan sonra tekrardan kaynatıyorum. Çünkü kavanozlara sıcak koymamız gerekiyor. Daha sonra öncesinde kaynatıp hazırlamış olduğum kavanozlarım ve kapakları ile bir güzel ağızlarını kapatıp sıkılaştırıyorum. Daha sonrasında kavanozlarımı tencereye almış olduğum kaynar suyun içerisine çevirip bir güzel kapaklarını tekrardan kaynatıyorum. Daha sağlam oluyor çünkü kaynatmadığımız zaman açılmalar iyi kapatamıyoruz. Ellerimiz iyi sıkamadığımız için açılmalar olabiliyor. Kaynattıktan sonra güzelce meyve sularımız kış için, isterseniz hemen de başlayabilirsiniz içmeye. Sağlıklı meyve sularımız evimizde hazır oluyor. Bu şekilde alırsanız, hazırlarsanız çok daha sağlıklı olur.
Evet, şimdi ben meyve sularımı çıkarttım. Şunlar içine biraz daha su ilave ettikten sonra çıkarttığım bu. Bu sadece üzüm suyu. Sadece bardağa koyup çekim yapmak için. Diğerlerini kaynattım. Kaynattıktan sonra dedim Necla biraz daha çıkar suyunu, sadece bardakta göster. İkinci bardağa biraz posanın içerisine su koyup çıkarttığım için görüyorsunuz rengi ne kadar açık oldu. Yapıp yavrularımıza içirtelim, kendimiz içelim. Çok sağlıklı. Üzüm veya başka meyvemiz hangisi varsa, tabii ki üzümün biraz daha suyunun çıkarılması kolay oluyor. Hepsinden çıkartabilirsiniz. Çocuklarınıza, kendinize içecek olarak hazırlayabilirsiniz. Bir dahaki programımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Üzüm tadında kalın, sağlıkla kalın. Ve şimdi buzluğa koymuş olduğum ben üzümün posası, çekirdekleri gördüğünüz gibi biraz durduktan sonra hemen çıkartıp şöyle oynattığınız zaman her yerden kırık. Hepsi top şeklinde donmayacaktır ve istediğiniz kadar içerisinden alıp şöyle akşam otururken çayın yanında kıtır kıtır güzel yiyebilirsiniz veya bir yoğurdun içerisine koyup yiyebilirsiniz. Dediğim gibi şu çekirdekleri de özellikle alıp toz haline getirdikten sonra ben deneyeceğim bunu. Evdekiler çünkü yemiyorlar. Çocuklarımın yemesini de çok istiyorum. Toz haline getirdikten sonra yemeklerin içerisine karıştıracağım ve o şekilde yedirmeye çalışacağım.